Evet arkadaşlar. Purigeni o kadın çorabındaki purigenlere öyle bir şey dibine koyduk. Üstüne iki tane filtre sünger koyduk. Tabi bu debiyi biraz düşürecek. Çünkü bayağı sıkı oldu. Su oradan sıkı gidecek aşağıya. Buradan da böyle suyu alacağı için. Gerçi bu taraf açık. Bu da sadece sünger. Yine eskisi gibi bayağı bir debi olacak. Monoraya koyacaktım. Monoradan vazgeçtim. Monoradan koymayayım dedim. Böyle motorun içinden bir olsun dedim. Bir koyacağım, bir deneyeceğiz. Birkaç gün sonra tekrar olumlu ya da olumsuz olduğunu videosunu size atacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sizden bir ricam sadece bize bir abone olup ve beğenip ya da yorum yaparsanız seviniriz. Beğenmediyseniz de beğenmezsiniz. Çok teşekkür ediyorum şu an. Balıklarımız gayet iyi. Rahat bir iki aya doğru geliyor. Yavaş yavaş büyüyorlar. İşte renkleri de oluşuyor. İnşallah damızlık hale getirebileceğiz zayiat vermeden. Hoşça kalın.